Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. İşte Atagül'ün evinde Vera köpeğiyle çektirdiği yeni videolarını Instagram hesabı üzerinden paylaştı. Ben de sizler için Atagül'ün yepyeni videosundan olan yeni görüntülerini aldım ve kendi videomda yerleştirdim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.